Satabiliyor muyuz? Bakalım şimdi. Şimdi bütün platformları deneyeceğiz. Şimdi bunları hallettik. Şuna ve enter dedik. Kopyala dedim. Ondan sonra şuna geldim. Settings diyorum. Windows Create Save. Şöyle bir kalsın. Şimdi YouTube'a geliyorum. YouTube yayın okey. Açık. Kick'e geliyorum. Kick'te yeni yayın açık. Şöyle bir yapayım. Hatta güzel mi? Devam ediyor mu? Okey. Şimdi Twitch'e geliyorum. Ha, Twitch'te de yayın açık. Süper, mükemmel.
Twitch'te de yayın açık.
Susturalım kendimizi. Abi mükemmel gidiyor ya. Abi mükemmel gidiyor. Şimdi merhaba. Twitch. Buradan yolladık. Buradan merhaba. Kick. Aha buradan da geldi. Aha geliyor mu lan? YouTube. Hadi be. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum, üzme beni be. Gelmedi amına koyayım ya. Abi gelmiyor işte ya. YouTube'dan gelmiyor abi. Abi YouTube'da sıkıntı var, gelmiyor ya. Ay anasını satayım, gelmiyor ya. YouTube'dan niye gelmiyorsun ya? Abi gelmiyor, gelmiyor. Bak ne güzel Twitch Kick geliyor ya. YouTube niye gelmiyor anlamış değilim ya. Çıkıp gireyim bir daha. Öyle yapalım. Tamam, sıkıntı yok. Sinirlenmeye de gerek yok. Bunu kapat abi. Tamam. Oturumu kapat. YouTube'la giriş yap. Google. Batuhan. Okey. Sohbet botu. İnçitler. Sohbet. Yanlış oldu. Sohbet. Kopyala abi. Bunu yapıştır. Şöyle yapalım hemen. Bunu yapıştırdık. Geldi abi. Bak anında geliyor. Merhaba Twitch. Bu da geldi. Hadi be YouTube.
Abi gelmiyor ya. Ya niye gelmiyorsun abicim ya? Ya YouTube'dan gelen şey gelmemeye başladı abi, kafayı yiyeceğim ya. Niye böyle oluyor ki? Ya niye gelmez onu anlamıyorum. Gelmiyor ama işte amına koyayım. Bu ne ya? Sadece takipçilere özel. Nasıl halledeceğiz bu durumu ya? Abi her şeyi ayarlıyorum. Her şeyi yapıyorum. Botrix. Oğlum ben de derdin de senin amına koyayım ya. Al. Tekrardan yapayım. Al. Kapat. Tekrardan aç. Kapattım. Al. Burada gözüküyor mu? Merhaba Kick. Merhaba YouTube. Burada da düşmüyor. Buraya da düşmüyor. YouTube. Mesela şu H yazalım bakalım düşecek. Abi buraya düşmüyor. Sıkıntı burada. Okey. O zaman burayı nasıl düşüreceğiz? Burayı nasıl düşüreceğiz? Buraya nasıl düşüreceğiz? Bir de Y yapsak. Yok, yine düşmüyor. Bak YouTube'u bir kapatayım açayım ben. Oturumu kapat. Bazen böyle oluyor çünkü. Oturumu kapatıp açmam gerekiyor. Şifremi hatırlamıyorum ki ya. Doğru. Okey. Atla şunu. <clears throat> Canlı yayın YouTube'da devam ediyor. Aynen. Şimdi yazalım. Merhaba. Abi yok ya. Bu burada bir ayar çekmek lazım. Bu işler.
Niye olmuyor anlamadım ki ya. Yapamıyorum ki. Keşke yapabilsem. Babacım daha ne yapmam gerekiyor? Bak, bunu kapattım. Ay senin. Bunu aldım. Settings yaptım. Inches koydum. Koydum. Bir geldi. İlk geldi. Hadi lan YouTube. YouTube. Abi gelse var ya o kadar iyi olacak ki. O kadar güzel olacak ki var ya. Ben kendime konuşuyorum amına koyayım deli gibi. Allah'ım ya. Gelmiyor. Niye gelmiyor anlamıyorum. Kapattım mı lan yanlışlıkla? Oh be var ya. Kapattım sanmıştım. Şöyle bir şey yapacağım. YouTube. YouTube. Botrix YouTube Chat. Bağlayamıyorum ki.
Ortalığı bu tarz birlikte ilk kurulumu yapacağım. Daha önce gördüğünüz gibi sini ekle diyorum. Buraya Botrix yazıyorum ve accept diyorum. Diyor ki username'in bu mu diyor, düzenleyeceğim mi diyor. Yok diyorum, doğru. Diyor ki şimdi buraya yenisini ek. Direkt username'in bu mu? Sonrasında görüyorum. Yetkilerimi veriyorum ve gördüğünüz geliyor. Direkt olarak diyorum. Account burada da işlemi git diyor. Bu ne yapıyor? Alamıyor. Şöyle aldığımızda aldı mı? Account has been successful'dan sonra finish diyor. Da dikkat etmeniz gereken işlem. Gördüğünüz gibi platformumuz Kick olarak değişti. Ve sonrasında sol taraf diye 2, 4 buraya geldi. Şimdi kalsın. Daha sonra ölçüsünü örnek veriyorum. Bakalım olmuş. 2 Aynılardan gelen vermiş arkası yazı yazdığımız indirgenmiş vaziyette yapılmış.
Hey hey hey. Bekliyoruz. Ve yeşil tikli olanı seçiyorum. Daha sonra
Neyse başka gün, bir gün bakacağım buna ya. Çözdük de. Olmadı. Böyle oluyor. Evet. Yayını durdur abi komple.